Bırak ya, bari bugün ellerini çek üzerimden.
Olamaz ya.
Ağlama ya karşımda. Ağlama. Timsah gözyaşlarını görmek istemiyorum senin.
Bugün Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacağını konuşacağız. Hadi gelin, hemen başlayalım. Öncelikle, Doğa'nın gerçekleri öğrenmesini ve Giray'ı boşamasını bekleyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Son bölümde gerçekten ters köşe sahneler izledik. Mustafa'nın başına gelenler, hepimizi gerçekten kızdırdı. Ama endişelenmeyin, çünkü diziye sürpriz değişiklikler geliyor. Bazı karakterler dizimizden ayrılacak ve bu ayrılıklar bizi çok heyecanlandıracak. Öncelikle Heves ve Giray'ın ayrılacağı haberi geldi. Giray'ın gidişi, Fatih'e Doğa'ya geri dönme şansı verecek. Ayrıca, Mustafa'nın başına gelenlerin ardında Görkem'in olduğunu Fatih öğrenecek. Fatih, Mustafa'ya yapışan kadını araştırırken bu kadının Görkem ile bağlantısını keşfedecek. Bu durum, Görkem için büyük bir son olacak ve Fatih, boşanma fırsatını yakalayacak. Nursema'nın ise hayatının aşkıyla tanıştığını söyleyebilirim. Firaz konusunda da hepimiz bir sürpriz yaşayacağız. Çünkü Firaz, Nursema'ya aşık olacak. Nursema, Görkem sayesinde hayatının en mutlu günlerini yaşayacak. Ve tabii ki, Mari'nin Abdullah Bey ile yakınlaşmasını da unutmamak lazım. Mary'nin dizide daha fazla yer almasıyla, Kızılcık Şerbeti özlediğimiz günlerine bir adım daha yaklaşacak. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti analizi bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır.